Günaydın. Guten Morgen.
Günaydın. Guten Morgen.
Morgen.
<laughs> Günaydın arkadaşlar. Bugün çok güzel bir gün. Siz bilmiyorsunuz tabii. Biz bu sırada ne yaptık Metin?
Gizli gizli araba.
Gizli gizli araba aldık. Aynen öyle. Bu nasıl oldu? Araba aldık. Ya zaten biliyorsunuz araba hep istiyorduk ve zaten de benim iş yerim çok uzaktı. Araba lazımdı yani. Günde 4-5 vesait gidiyordum. Dolayısıyla araba almam gerekiyordu. Sonra biz de dedik ki benim istediğim, çok istediğim bir araba vardı. Ondan sonra ama öyle büyük bir arabaların burada birazcık şey olması için kredi çekmeniz gerekiyor. Kredi çekmeniz için de maaşınızın 3 aylık bir maaş bordrosu en az olması gerekiyor. Maalesef daha yeni işe başladığım için öyle bir şeyim yok. O yüzden biz de dedik ki nasıl yapalım? Nakit alalım. Sağ olsun nişanımıza takılan altınları bozdurduk. Hepsine değil tabii ki, bir kısmına. Dolayısıyla ondan nakit aldık arabayı. Bir tane bizim iş yerimin yakınında bir tane galericiden göstereceğim şimdi. Sonra biz oradan sonra gittik, işte oraya gittik bakmaya annemlerle falan. Sonra baktık işte beğendik bir tane araba. Dedik ki ne yapmamız gerekiyor?
Gittik galeriye, birkaç araba vardı. Fiyatının güzel olduğu gibi arabanın da güzel olması lazım benim için. Güzel bir araba bulduk. Anlaştık falan. Dilde biraz sıkıntılar çekiyorduk. Bizim galerici abinin Türk arkadaşı varmış, çok samimi. Onu aradı, o geldi. Bize yardımcı oldu. Kapora mapora falan.
Hallo.
Evet.
Selam. Ja, alles gut.
Evet.
Dankeschön.
Böyle. Buyurun.
Ne anlattın?
Aynen kasap. Müslüman kasap helal. Iraklı. İşte kapora verdik. Sonra paranın birazı da Türkiye'deydi. Babam gelirken getirdi.
Sonra Muhsin Baba geldi. Sonra biz o sırada bir de dedik ki adamlara, siz bize belgeleri verin araba için.
Biz o sıra üstümüze alalım arabayı falan.
Evet, biz de o sıra üstümüze alalım ve plakayı falan halledelim. Plaka işini. Sonra buraya koyarız. Gittik. Bunlar bu Çok basit yani.
Çok 2 dakikalık işlem.
Evet, 2 dakikalık işlem yani. Sonra gittik işte biz de plaka almaya. Plakalarımız burada. <laughs> Ondan sonra şimdi de bizim tekrar Wülfrath'a gidiyoruz. Bizim iş yerimize otobüslerle. Orada arabayı alacağız. Zaten sizi orada çekerim.
Aynen öyle.
Görüşürüz.
Bay bay.
Orada şey anlatsana. Dünkü pasaport güvenlikte ne oldu?
Oğlum,
Biraz sesle.
uçağın önünde oturmuştum. Bir tane Karslı Ardahanlı çocukla beraber. Geldik, indik. Geldik bir yol ayrımı, sağdan girdik içeri. Pasaportu verdim. İngilizce mi Türkçe dedim, İngilizce. Konuştuk, çok genç bir polis memuruydu. Ondan sonra ben de doktorluk kartım, uluslararası bir kart vardı. Hazırlanmıştım pasaportum. You are doctor dedim ya. Family doctor.
Babam yeşil pasaportlu bir de.
Evet, yeşil pasaport. Ondan sonra bir şey demedi. Dedi ticket bilet var mı? Favorite dönüşüm var gösterdim. Welcome. Para sormadı, pul sormadı, hiçbir şey sormadı. Girdim sağdan kapıyı açtı, girdim içeri. Çok rahat.
İyi şükür.
Hiç sıkıntı yapmayın.
Şükür.
Şükür.
Babam yeşil pasaportlu ve şanslı diye böyle. Her şeyiniz hazırsa, bir sıkıntınız yoksa korkmanıza gerek yok.
Yok. Gelin, bir şey demiyorum.
Aynen öyle. Şimdi biz ilk trenimizi bekliyoruz.
Gelin gelsin.
Buradan
Ha,
Krefeld Hauptbahnhof'a gideceğiz. Oradan Düsseldorf Hauptbahnhof'a giden trene bineceğiz. İlk durağımız bu. Arkadaşlar biz şimdi arabayı aldık. Gördüğünüz gibi arabayı çektim zaten. Meto, arabayı biraz anlatalım. Araba 2014 model, dizel, otomatik, Golf, Golf 7. Sunroof'u var, navigasyonu var. Ondan sonra koltuk ısıtması var. Arka park kamerası var. Sonra başka?
Şey var, kendi park etme.
Kendi park etme özelliği var. Ondan sonra başka mesela
Çarpışma önleyici var.
Çarpışma önleyici var. Araba kazasız.
Ondan sonra bugüne kadar sadece bir sahibi olmuş. Sahibi de yaşlı bir adam. Biz ikinci sahibiyiz arabanın. Araba işte kazasız dediğim gibi. Sonra başka bir de araba kaç kilometrede?
175.892.
172 binde ona. Araba 172 bin kilometrede. Ve biz bunu galericiden aldık. Garantisiz aldık. Kendimiz kasko artı garanti yaptıracağız. Ondan sonra bu araba bize tam olarak 11.000 euroya mal oldu. Ondan sonra araba gerçekten çok temiz, çok güzel. Birazdan içini daha geniş çekerim. Kış lastikleri de verdi bize. Şu an yaz lastikleri var. Ondan sonra başka? Her şey söyledik mi? Her şeyi söyledik, evet. Bu kadar. Ondan sonra sabah giderken oraya çok yorulduk. Bir sürü otobüs değiştirdik falan. Gerçekten sonra bir anda işte S-Bahn'a binecektik Düsseldorf'tan Wülfrath'a gelebilmek için. Orada 2 dakikamız var. Hani gidecek tren. Ondan sonra ben önden koşuyorum. Metin'le Muhsin Baba arkadan koşuyor. Sonra biz Metin'le yetiştik trene. Tutuyoruz trenin kapısını, bir anda Muhsin Baba'nın ayağı böyle boşa düştü. Düşmek üzereydi ama bir şey olmadı şükür. Yani neler atlattık. Sonra otobüse bindik tekrar. Otobüse bindik sonra. <laughs> Otobüsten de kadın kötü bir haber almış, şoför. İptal oldu otobüs. Biz de oradan yürüyerek devam ettik. Yani gerçekten en son ben dedim ki ben devam edemeyeceğim, siz gidin. Neyse sonra böyle işte arabamızı aldık çok şükür. Maşallah. Buraya nazar boncukları koyuyorum. Allah kaza bela vermesin inşallah. Ondan sonra oradan gittik Vodafone'a. Duisburg'daki Vodafone. Ondan sonra Mehmet Bey, herkese tavsiye ediyorum. Ondan sonra ben telefonumu oradan almıştım. Telefonumu aldığımın videosunu koyarım buraya koymadıysam. Herkese selam arkadaşlar. Şu anda elimde ne var? Yani şu an sanmıyorum. O da çok hızlı oldu. Annemler babamlar buradayken benim telefonum çok eskiydi. Yani 13 vardı bende. Ondan sonra bayağıdır da kullanıyordum. Niye gülüyorsun Metin?
Eski değil.
Senin telefonun kaç?
14.
Yani. Neyse ondan sonra yani şöyle eskiydi diyorum. Şimdi ben telefonları biraz kötü kullanıyorum. Ve
İleride hafif sağa dönün.
çok fazla video, fotoğraf çektiğim için yani telefon çok yavaşlamıştı benim. Gerçekten telefon değiştirmem gerekiyordu. Ve 64 GB'tı benim telefonum. Şu an iPhone 16 Pro Max aldım. Ondan sonra iPhone çok iyi çekiyor, evet.
Ne kadar güzel çekiyor bu arada.
Hiç kamera almamıza gerek yok. Mükemmel çekiyor. iPhone 16 Pro Max aldım ve şu an o kaç GB?
56.
256 GB.
Ondan sonra bu şimdi burada şöyle bir şey oluyor. Senin telefon aldığın aylık taksitle aldığım 48 ay taksitle artı içinde 100 GB olan bir paketim var. Artı bir de aile bir partner diye bir paket daha var. Metin de ondan yararlanıyor benden. Onun da aylık 15 yok 20 15 GB'ı 20 GB'ı 15 euro.
15 15. Hayır, 20 GB. 15.
Aynı tek faturada kesiliyor bunlar. İkimizin de toplam aylık 70 euroya falan tekabül ediyor. Bu 70 euronun içinde her benim taksit, telefon taksidim artı benim 100 GB internetle faturam,
Lütfen 500 metre sonra hafif sağa dönün ve A57 dış çevre yoluna çıkın.
100 GB'la faturam ve ekstradan Metin'in de faturası buna dahil. O yüzden gayet güzel.
Şimdi hafif sağa dönün ve sonra sola dönün.
Sonrasında tabii o sırada başka neler oldu güncelliyorum size.
Şimdi solda seyredin ve sonra A57 dış çevre yolunu takip edin.
Sürekli konuşacak mı bu?
Lütfen 350 metre sonra sağda seyredin ve sonra Düsseldorf istikametinde A57 dış çevre yolunu takip edin. Şimdi sağda seyredin.
Sonra biz Sparkasse'de hesap açtık. Sparkasse Almanya'nın çok büyük bir şeyi, banka hesabı, bankası. Orada hesaplarımızı açtık. Hesap açtıktan sonra şimdi mesela ben online.
Lütfen 350 metre sonra solda seyredin ve sonra Köln istikametinde A57 dış çevre yolunu takip edin.
Ben banka hesabını online açtım bu arada. Metin banka hesabını açmak için bayağı uğraştı. Neredeyse
Şimdi solda solda seyredin.
Metin 6 Ocak'ta gelmişti buraya. Ondan sonra ben 23 Ocak'ta geldim. Aynı anda banka hesabı açtık. O kadar söyleyeyim.
Lütfen 15 kilometre boyunca A57 dış çevre yolunu takip edin.
Önce ben şimdi. Sonra işte ben online'dan başvurdum banka hesabı açmaya. Metin gitmişti oraya, sonra posta geldi falan filan. Yani online'dan başvurabilirsiniz. En basit yolu online. Sparkasse'nin online başvurusu. Ondan sonra online başvurduktan sonra mektup geliyor evinize, adresinize. O mektupta zaten pininiz yazıyor. İşte kartınız geliyor size. Bundan sonra mobil uygulamadan devam edebiliyorsunuz. Yani çok basit. Ondan sonra ben telefon numaramı değiştirdiğim için işte bu Sparkasse uygulamasında mesela ilk düşündüm ki acaba gitmem mi gerekiyor bankaya diye. Hayır. Direkt telefonla hani hangi Sparkasse'deyseniz, yani biz mesela Krefeld'de oturduğumuz için Sparkasse Krefeld'de arıyoruz. Direkt arayıp işte hafta içi bu arada saat 6'ya kadar. Ondan sonra arayıp direkt ben telefon numaramı güncellemek istiyorum deyince direkt güncelliyorlar zaten. Bu şekilde.
Bu da çok iyi.
Evet. Sonra zaten bu arada ilk maaşımı aldım. Almanya'daki ilk maaşımı aldım. Çok mutluyum. Bugün hem arabayı hem de ilk maaşımı kutlamaya şimdi Düsseldorf'a gidiyoruz. Hazır babamız da gelmişken İran restoranına gidiyoruz Düsseldorf'taki. Daha önce gitmiştik biliyorsunuz. Çok memnun kaldık oradan. Görüşürüz. Evet, arabanın içi böyle.
Koltuk ısıtma var. Şu anda arkada lastiklerimiz var. Bu lastikleri <laughs> eve koyacağız.
Kış lastiği.
Evet.
Onlardan sofra yaparsın.
Sofra mı?
Küçük küçük masalar yaparsın.
Üstüne bir bez koy, salon ortasına masa yap.
<laughs> Aynen öyle. Kokoreççiler gibi değil mi? Böyle. Şurada işte park şeyimiz var. Bu çok önemli Almanya'da. Park otomatı. Bu otomatikmiş ama normalde böyle burada Action gibi bir mağaza var mesela. Action'da genelde böyle ürünler satılıyor. Nasıl ürünler diyebilirim ya?
İşte, araba, temizlik malzemeleri.
Yani ev Action temiz malzemesi mi var? Yani ev için önemli küçük böyle araç gereçler, öyle diyeyim size. Oradan normalde alabiliyoruz o şey cihazı. Yani park tabelası aslında. Bazı yerlerde park tabelası diye geçiyor. Böyle. Burada Almanya'da park gerçekten çok zor arkadaşlar. Çünkü mesela şimdi biz de yeni yeni öğreneceğiz. Onu saatini ayarlaman lazım işte. Buradaki saati ayarlaman lazım. Yoksa ceza kesiliyor. Bence Metin doğru söylüyor.
Ya 10'da geldiysen 10.30'a ayarlıyorum. Ben yeni öğrendim. Saat 10'sa 10.30'a ayarlıyorsun. Orada durma süren yarım saatse 11'de orada olman gerekiyor işte.
Evet, o durma süreleri de tabii ki önemli. Onu nasıl bileceğiz bilmiyorum. Yani bazı yerlerde yazıyor mesela. Bir aynı sütunda yazıyor mesela. O zaman bir saat.
Her yerde
Hayır, bazı yerlerde yazmıyor. Bilmiyorum, ben göremiyorum. Böyle. Şimdilik görüşürüz. Günaydın. Günaydın arkadaşlar. Dün ben sizi İran restoranında bıraktım en son. Orada yemek yiyorduk hep birlikte. Sonra Kaufland'a gittik, alışveriş yaptık. Ondan sonra alışveriş yaptık ama her zamanki gibi market alışverişi, yani 100 kere çekmenin manası yok diye düşündüm. Şimdi ertesi gündeyiz. Bugün pazar günü. Almanya'da her yer kapalı. Bu yüzden Almanya'da her yer kapalı olduğu için biz de dedik ki Hollanda sınırına gidelim. Yani Venlo'ya. Mesela millet pazar günü Almanların ruhige Zeit olduğu için, yani dinlenme zamanları olduğu için buraya Almanya-Türkiye sınırına geliyorlar. Burada marketler açık olduğu için burada bütün market alışverişini yapıyorlar. Restorantımız da İstanbul restorantı.
Karadeniz.
Arkadaşlar bütün bu lüks mağazaların hepsinde ya Alman var, ya Türk var, ya İranlı var. Yani bu üç popülasyon çok fazla ünlü burada. Ondan sonra gerçekten her yerde bütün mağazaların önünde sıralarda hep Türk görüyorum. Ve ben de sonunda kendime bir UGG aldım. Çok istiyordum UGG. Ondan sonra normal değil. Çok güzel bir UGG bu. Size göstereceğim. Eve gidince gösteririm. Ondan sonra ne zamandır istiyordum.
Her gün böyle burası.
Bak şimdi hazır mısın? Göstereceğim. Muhteşem. Bayılacaksın rengine. Nasıl? İçine bak baba. 120. Evet. Ya şu arkasındaki kurdeleye bak Metin. Çok tatlı.
Ayağım düşmesin içinde.
Muhteşem.
Çok bir şey kalın ama.
Ve bu rengini biz daha önce hiç görmemiştik. Türkiye'de yok, giydim ikisinden.
Giydin mi? Kurdeleli yok Türkiye'de.
Bu renk yok.
O var.
Bu renk yok.
Bu yok.
Bu arada normalde 38 beden, 38 giyiyorum ben ayakkabı. O kadar küçük ki 40 oldu. Düşünün 40 oldu. Ben normalde şu an altındaki 38 yani.
Hadi giy de göre ayağını.
Ya hayır ya, saçmalama. Şimdi giymeyeceğim. Arkadaşlar şunu fark ettim ki yani YouTube'da vlog çekmekten Instagram'a story koyamıyorum ya. Instagram'a story koymayı unuttum. Baba gel şunun önünde fotoğraf çekilelim. Üçümüz. Şunun önünde.
Vallahi öyle.
Buraya gelse Münir Hala çıldırırdı yani, ben size söyleyeyim.
Outlet ya bir de.
Bir annem bir Münir Hala. Buraya mı gireceğim?
Ama oraya gitti.
Bu da Gülcan Aksoy'un mağazası. Solomon.
Ne orası?
Ayakkabı. Çok kaliteli ayakkabılar var.
Basit baba.
Biz altımızda ya, istediğimiz gibi gezebiliriz. Boşuna mı verdik o kadar para?
Allah Allah.
Bundan sonra evde oturmak yok Metin.
Yok Metin. Ayağından kal Metin. Metin de araba kullanmazsın.
Evet. Oo, şu, ay bunlar ne böyle? Bir şu köpeğe bak.
Çok.
Yok kesin.
Karşıdaki de bulldog.
Büyük bunları yasaklamış da ağzılarına bir şey.
Bunlar bir şey yapmazlar ya. Ama o pitbull yapabilirdi. Ama bu köpek var ya. İlayda'nın köpeği de mi bundan acaba? Ha? Ama İlayda'nın köpeği de buna benziyor.
Diye bir program açtı. Akşama
İzleyecek ki videolardan. YouTube'dan izleyecek. Arkadaşlar buraya kesinlikle gelmelisiniz. Harika yerler. Jack and Jones var, gelin.
çok güzel. Hepsi
Yapıyoruz. Baba poz ver, geç yanına.
Sana senin için girdim işte.
Bak buraya baba. Tamam. Skechers'ta indirim varmış. Metin de koşu ayakkabısı aldı, böyle bir şey. Bu da ne kadardan ne kadara düştü? 110 Euro'dan 76 Euro'ya. Bu da, bunu ben kendim almadım. Bu da 60 Euro.
Puanı
Metin dön bana bak.
Ha?
puan almadı.
Ona da bir şey baksın.
Ben ayakkabı beğenmem.
Otururken dedim ki herhalde siz gerçekten beni unutup gittiniz.
Philips. Ben anlamıyorum <laughs> diyorlar ki Tuana gel diyorlar. Sana bakalım bir şey. Sonra tekrar biz erkek mağazasına giriyoruz. Ben hala mont arıyorum arkadaşlar. Yok yani, bulamadım. Vallahi billahi yok yani. Arıyorum arıyorum. Bulamıyorum.
Bir şurada güzel bir mont gördüm. Bir tane yani. Ha, bu kadar zor beğenen birisi olmak da bu arada leş bir şey. Herkes her şeyini aldı ve ben kaldım yani. Burada mıydı o da? Hatırlamıyorum. Alışveriş yaptık ya bir mağazadan. Kürkler falan almıştık. O mağazada. Heh, burası. Kapalı mı acaba? Arkadaşlar maalesef bulamadım mont falan. Şimdi geri dönüyoruz. Sadece size şimdi şunu göstereceğim. Gloss Angel Smashbox Extra Shine. Bir tane gloss bugün aldım. Şimdi size göstereceğim. O kadar güzel ki şu anda benim dudağımda az kaldı. Yani çıktı bile hatta yani. Şimdi yeniden süreceğim. Anlayacaksınız. Metolar da burada beni bekliyor.
Onun siyahını kesin istiyorsan biz yarın gelip alırız onun siyahını.
Yok ya.
Hatta diyor yarın gelip alırız.
Bu biz bir gezelim, başka yerleri bulamazsak gelip alırız. Biraz fazla sürdüm şu an. Normalde bu kadar fazla sürmeyeceksiniz. Şu an birazcık abarttım. Arkadaşlar şunların waffle'ına bakın ya. Nerede bizim Bodrum waffle'ımız? Ha? Nerede bizim Abbas waffle? Nerede bizim Zeyno waffle? Yani bunların waffle'ına bak. Ucundan Nutella'yı üfledi. Üstüne de kremayı bastı. Böyle bir Nutella şey mi var ya? Waffle mı var? Ah ah. Selam arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi böyle bir alışveriş yaptık. Ondan sonra küçük bir Almanya'nın sınıra yakın Hollanda turu yaptık. Güzel outlet gezdik.
Lütfen ikinci çıkıştan çıkın ve sonra Mecklenburg sokağına devam edin.
Şimdi ise evimize gidiyoruz. Bu vlog bu kadar. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bu vlog nasıl bir şey oldu Metin biliyor musun? İlk önce gittik, arabayı aldık. Arabanın satın alma vlogu aslında bu.
Lütfen 150 metre sonra sola dönün ve 280 çevre yoluna çıkın.
Aynı zamanda da işte Muhsin Baba'nın gelmesi, biraz gezmemiz. Yani araba aldık ve Hollanda outlet'ini gezdik vlog. O yüzden lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Umarım zevk almışsınızdır video izlerken. Görüşürüz.